Bir aradan sonra yeni bir HOBS videosu çekmek istedim. Çünkü baktım sadece iki tane videosu var ve ikisi de karakter tanıtımı. Hiç oynanış videosu yok. Ve like'ları da iyi gelmiş. 40 like birinde var, 30'larda birinde var. Ben de beğendiğinizi gördüm ve bir tane daha çekmek istedim. Normalde karakter tanıtımında anlattığımız taktiklerin bir tanesini göstermek istiyorum. En başta destemizi bir boşaltalım. Umarım başarılı oluruz. <laughs> Çünkü oyun biraz, yani sonuçta yapay zeka ile oynamıyorsunuz. Sizin gibi biriyle oynadığınız için yürüttüğünüz taktiği uygulayamayabiliyorsunuz. Çünkü tahmin edebiliyor rakip ve bu yüzden daha farklı stratejiler izlemek zorunda kalıyorsunuz. En başta yanıma bunu alacağım. Seviyorum ben bunu. Hasarı güzel. Daha sonra şu an kafamda nasıl bir desteği, hangi taktiği göstersem diye düşünüyorum. Şu taktiği göstermek istiyorum. Bu Zevata benim en sevdiğim kart. Bunu da alayım. Umarım kombolayabilirim. Bu ikisini kombolamanız lazım. Bununla bunun hasarını yükselteceğiz. Göstereceğim şimdi. Umarım yapabiliriz. Bunlara da tank karakter gerekiyor. Mesela bu karakterin lan çıkardım. Canı az bile olsa hasarı yüksek olduğu için tanklıyor aslında. Tank olmak her zaman canınızın yüksek olması anlamına gelmiyor. Şu diğer karakter de aynı şekilde. Şimdi iki tane daha tank karakter alacağım. Bir tanesi bu oyunda en yüksek cana sahip olan karakter. Diğerinde bunu alıyorum ben genelde. Bunu mu alsam? Bunu alayım. En başta karakterleri kısa bir şekilde söyleyeyim. Bu iki hasarı var. Rüzgar demeciyle hasarıyla itiyor karakterleri vurduğu zaman. Bu karakterin bir olayı yok. Özel bir yeşil alanda özel bir saldırısı yok. Sadece bir dost birimle yer değiştirebiliyor. Arkaya vuruyor Aqua. Yeşil alanda aynı şekilde. Zevata. Asıl olay Zevata'da. Bunu daha önceki videoları izlemeyen varsa kısa bir şekilde özet geçmek istiyorum. 3 kişiye buradan vuruyor ve hasarı 2. Mesyu kalıcı hasar arttırdığı için biz bununla hasarını bunun 4-5 civarı bir şey yapıp duruma göre değişebiliyor tabi. Saldıracağız. Mesela 3 rakibi şöyle getirdiğimiz zaman vuruyoruz. Bunun 5 hasarı var. 15, 5, 10, 15, 15 can çalıyor rakipten. 4 canı varken birden 19 canı oluyor mesela. Çok kombolayabilirseniz çok güçlü bir karakter. Benim en sevdiğim kart bu. Deneyelim bakalım. Rakip bulması bazen sıkıntı olabiliyor oyunun.
Oyunun yapımcıları bu arada Hakan, Osman, Bahri ve Suat. 4 tane. Üçü kardeş, dördüncü de arkadaşları Bahri. Z Suat'ın oyunu, kendi oyunu buldu rakip. Bakalım. Karşımızda gri renkte olması 10 levelin altında olduğunu gösteriyor. Burada süremiz var ve 10 levelin altında olan rakipler genelde tecrübesiz oluyor. En başta tank birimleri koyarak başlıyoruz ve sırayı bitir diyoruz. Burada hakkınız yazıyor, oynama hakkınız. Yeşil alan koyduğunuz zaman gidecek miktar, mana miktarı bu. Ve base'inizin canı. Bunu bir tane itekleyip mi bunu koysam? Neyse. Dur, dur, dur. Şunu itekleyeceğim. Bir aklım daha var aynen. Önce başlamak biraz avantajlı olabiliyor. Direkt itekleyerek başladı. Bu da daha önceden oynamış olabilir. Şimdi bu karakteri Messi'yi koydum. Çünkü ilk koyduğunuzda karakter direkt şey yapamıyor. Nasıl desem? Özelliğini kullanamıyor. Oo, o da mesyu koydu. Bender mi koyacak acaba? Onun da bir kombosu var. Ama rakibinizin kombosunu bozmanız lazım. Rakibin kombosunu bozmazsanız olmaz. Bunu buraya koyuyorum. Hemen bir hasarını arttıralım bunun. Şunu bir tane ilerleteceğim. Çünkü bir şekilde baskı kurmamız gerekiyor. Bunun önünü hemen kapatalım. Burayı kapatalım. Çünkü bir sonraki elde rakibin 4 hakkı olacak. Mesela 1, 2, 3, 4 buraya gelip karakterinize vurabilir. Onları daha sonraki rakibin hamlesine göre düşünmeniz gerekiyor. Bunun hasarını bir tane daha arttırsam arkaya ne koyacak? Şu omega falan olmasın. Aa, bunun hasarını arttırdı. Değişik bir strateji. İlk defa görüyorum. Damage'i güzel arttırdık. Ne yapalım? Direkt bununla base'i de rushlayabilirim aslında. Ama ben taktiği göstermek istediğim için şu an çok fazla base'e rushlamak istemiyorum. 1, 2, 3, 4. Oo, yetmiyor. Biraz daha vaktimiz var. Şöyle bir şey yapsam, böyle sıkıştırsam rakibi. 9 saniyem var.
Alanı kapatmanız sizin avantajınız oluyor genelde. Hani rakibinizi sıkıştırmanız iyi oluyor. Şu an mesela muhtemelen sadece kartlarını koyacak ve çok fazla bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Şuraya da bir kart koyması lazım yoksa bunu öldürürüm. Onun damage'ini arttırdı. Ama onunla sıkamayacak şimdi. Kagera. Ben bunu buraya bir getirsem psikopat olur. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Şimdi göstermeme izin verin taktiği. 1, 2, 3 ve 4. Vuruyorum. Mesyus'unu öldürdük. Pes etme ihtimali çok yüksek. Çünkü rakibin en güçlü kartının işini bitirdik aslında. Şu an bununla burada durabilirim. Hiçbir şey yapamaz bana. Neden hiçbir şey yapamaz? Canım çok yüksek. Bununla bir kere vurabilir en fazla. Sıkıştırdım. Şu an oyun bitti. Kendini öldürdü. Taktik bu. Bununla vursa bile onunla boşuna. Şu an çabaları boşuna. Bakın şimdi şöyle bir şey yapacağım. Buraya çekti. Kendini orada güvende zannediyor. Birazdan pes edecek rakibimiz. Buradan da base'ine rushlıyorum. Bununla da şöyle bir şey yapabiliriz. Burayı aynen şey yaptı mesela, pes etti. Çünkü pes etmek zorunda. <laughs> Karşısında ben varım. Bu taktik bu şekildeydi. Başka videolarda diğer karakterleri taktiklerini göstereceğim. Mesela cam basma taktikleri var. Karakterlerinizi tank yapma. Oyundaki en yüksek hasara sahip olan Grom karakteriyle farklı stratejiler var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.